yürüyen heykellerle aynı müzedeyim ben. Konuşan mumyalara kimden söz edeyim ben? Fikren işkencedeyim, ruhen cezadayım ben. Korkaklığın sükutu kol geziyor her yerde. Sanki tek başınayım, tek kişilik mahşerde. Putların gölgesinde dans eder akbabalar. Söz sokakta dolaşır, Öz zindanda çabalar. Atılan ucuz tafra selamlar, merhabalar. En temiz topraklara gül eksem mantar biter. Yollar sırat köprüsü. Durmak düşmekten beter. Kaybettim mesafeyi, zamandan uzaklaştım. Sevgi diye sarıldım, isyanla kucaklaştım. Ne kendimden kurtuldum ne kendime yaklaştım. Toprağın üstü mezar, zevke dalmış ölüler. Can sıkmaya yetiyor, canlı kalmış ölüler. Fuş yuvası sanki en görkemli binalar. Çamur evlat doğurur, taş yürekli analar. Resmen hak tevzi eder, hakkı boğan canavar. Koşanlar, yarışanlar, dehşet ötesi dehşet akıl karaya vurdu Gırtlağa geçti vahşet meydanlar tıklım tıklım caddeler salkım saçak kölelik histerisi yayılmış köşe bucak 50 tane hokkabaz 50 milyon oyuncak müdür ve müdür içe müzenin bekçileri Aferine çalışır düzenin bekçileri. Mülkü kazanan ayrı, tasarruf eden ayrı. Hisseler neden farklı, hak hukuk neden ayrı. Hasta yaşar deniyor, baş ile beden ayrı. Mantık yürütmek yasak, itiraz eylemek suç. Neşe, eğlence, cinnet. Yatıp uyumak korkun. Güvenmek aldanmaktır, ölçü tartı izafi. Mert namert, güzel çirkin, eksi artı izafi. Çoğunun cebindeki kimlik kartı izafi. Kim kimdir, kim kim değil, anlamak ve bilmek zor. Oynanan komediye gül diyorlar, gülmek zor. Figüran heykeller var kül tablası boyunda. 700 göbek atar dakikalık oyunda İşlenen her günaha kurtla orta koyunda Kalmışım ara yerde tozdayım dubandayım Kirli bir mekandayım iğrenç bir zamandayım Kirli bir mekandayım iğrenç bir zamandayım